Aklımda cevabını bekleyen onlarca soru var. Ses var, uğultu var, gürültü var. Susmuyor, susturamıyorum ya. Ne yapacağım bilmiyorum hayatım. Ne yapacağım ben ya?
Gel buraya gel, gel. Tamam, üzülme. Geçecek hepsi, tamam mı?
Bir elin kanıyor.
Önemli değil.
Ya ne demek önemli değil hayatım? Ne demek önemli değil? Allah Allah, önemli değilmiş. Gel buraya, gel buraya, gel, gel, gel. Gel. Tamam. Önemli değilmiş. Ne demek önemli değil? Bak canın acıyor işte. Nasıl da kesilmiş. Sanki sen normal bir zaman geçiriyorsun da. Cenazeden çıktın geldin ya. Başkalarının acılarıyla uğraşmaktan kendi yaranı görmüyorsun. Olan hep sana oluyor. Özür dilerim hayatım.
Tamam, tamam. Tamam, sen düşünme beni.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Seninle ilk defa böyle bir anda yakınlaşmıştık. Hatırlıyor musun? Nefesin nefesime değmişti.
Hatırlıyorum. Ben de garip hissetmiştim. Korkmuştum. Heyecanlanmıştım. Senden kendimi alıkoyamamıştım.
Ben de kendimi senden alıkoyamamıştım. Hep o anda kalmak istedim. Sonra hep o anı düşündüm. Dedim ki, değişik kız bana ne yaptı ya?
Ne yaptım ben sana?
Nefesimi kesti.
Oh.
Acıdı mı özür dilerim.
Acımıyor.
Ya nasıl acımıyor hayatım ya?
Birazcık acıyor.
Acıyor bir tanem, acıyor biliyorum. İçin acıyor, elin acıyor. Ama sen yine de söylemiyorsun. O kadar sabırlısın ki, o kadar iyisin ki. Çok seviyorum seni ya. Ama ben sözümü tutamadım, özür dilerim. Tutamadım kendimi. Hem de bu en acı gününde.
Belki de sana söylememeliydim.
Ne demek söylememeliydim ya? İyi ki söyledin. Söylemeseydin kızardım sana. Canım acırdı. Üzülürdüm. İyi ki söyledin hayatım.
Birbirimizden bir şey gizlemeyeceğiz.
Ama senin canın acıyınca benimki de acıyor. Sanki bütün felaketler benim yüzümden başına geliyormuş gibi. Benimle karşılaşmasan bunların hiçbiri olmayacakmış gibi geliyor. İçim acıyor o yüzden.
Böyle düşünme lütfen. Aksine ben sana her baktığımda yaralarımı, acılarımı iyileştiriyorsun. Sen bana çok iyi geliyorsun. Gözlerin ilaç oluyor bana. Şöyle bir bakıyorsun, bir gülümsüyorsun ya. Her şeyi unutuyorum. Sana baktığımda ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
İyi ki diyorum, iyi ki. İyi ki karşılaşmışız. İyi ki sevmişim onu. İyi ki sevmiş beni. Sen benim her zaman, her şartta hep iyi kimsin. Bunu sakın unutma. Ben seni çok seviyorum. O yüzden acımasın hiç. Tamam mı? Düşünme beni.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.